Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu videoda iki tane şapka modeli göstereceğim. Bu şekilde. İkisinin de e, örülüşü tıpatıp aynı. Yalnız e, işleme teknikleri farklı. E, iki farklı şapka e, projesi şeklinde oldu. Şöyle bir tanesi. Evet, şimdi diğerine bakalım. Evet, diğer şapkamız da böyle. Bu şekilde aynı model. Bu arada bu hırkanın yapılışı da e, birkaç video öncesinde yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bu şapkalar için e, bir buçuk yumak gitti. Yani bir şapka için bir buçuk yumak kadar gidiyor. Bu şekilde burada e, el nakışı e, uygulaması yaptım. Burada da e, sık iğne üzerine e, çarpı işi, kanaviçe uygulaması yaptım. E, örülüşleri tamamen aynı, sayılar vesaire. Evet, şimdi e, yapılışlarına geçelim. Evet, e, kullanacağım iplik bu. Alize Superlana Maxi. E, bu kalınlıkta e, iplerle güzel olur. Kalın olması iyi olur. Bunun e, yüz gramı yüz metre uzunluğunda. Yani bu metrajdaki e, kalın iplerle örebilirsiniz. Tığ olarak da şöyle e, dört milimetre tığ kullanıyorum. Evet, aslında daha kalın tığ öneriliyor bu ip için ama e, sıkı olması için, tok durması için e, ince bir e, tığla örüyorum ben. E, dört milimetre. Evet, şimdi başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde. Sihirli halkanın içine sekiz tane e, sık iğne yapıyorum. bir. Elimi e, bol tutmuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, kapatalım.
Evet. Şimdi burada döne döne öreceğiz. Ee, şöyle. Şimdi, e, birinci sıramızı böyle yaptık. İkinci sırada bütün ilmeklere çift, e, batıyorum. Her ilmeğe iki tane batacağım. Yani, e, on altı ilmeğe ulaşmış olacağım ikinci sırada. Yalnız burada, e, ilmeklerin şu gördüğünüz arkadaki kısmına batıyorum. Şöyle bakın. Normalde şöyle batarız. Şöyle arkadaki kısmına batıyorum. Bütün ilmeklerimi bu şekilde çalışacağım. Bu arada şu sihirli halka ipini de şöyle içine alıyorum. E, sökülmemesi için. Evet. bir, iki. Onun yanındakine hemen bakın arkadakine bir, iki. Daha değişik bir görüntüsü, e, oldu bu şekilde yapınca. iki, bir, iki, bir, iki. Evet, on altı taneyi tamamlayalım. Bu arada şu, e, ikinci sıraya başlangıç ilmeğimize şöyle işaretleyici takıyorum. Aynen amigurumi çalışır gibi şöyle. Evet. Devam edelim. Evet, son ilmeğimize geldik. bir, iki. Evet. Şimdi, e, ikinci sırada on altı ilmek oldu. Şimdi üçüncü sırada bir, e, e, bir tek bir çift yapacağız. Şunu çıkaralım. Evet, ikinci sırada hepsine çift battık. Üçüncü sırada bir tek bir çift olacak. Şimdi şuradan başlayalım. Buna tek ilmek yapıyorum ve oraya hemen işaretleyicimi koyuyorum. Evet, bir tek yaptım. Şimdi hemen yanındakine çift batıyorum. bir, iki. Onun yanındakine tek, onun yanındakine bir, iki. Bu şekilde devam edelim. Evet, üçüncü sıramızı da bitirdik. Bir tek bir çift olarak. Şimdi, e, dördüncü sıraya geçiyoruz. E, iki tek bir çift yapacağız. Daha sonra üç tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde döne döne, e, şapkamızın tepe kısmını tamamlayacağız.
Evet, beremizin tepe kısmı tamamlandı. Şapkamızın e, tepesi tamamlandı. Şöyle ölçü e, vereyim. Çapı on altı santim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on altı santim çapında bir e, tepe kısmı oldu. Şimdi bunu nasıl yaptım? Şöyle tekrar edeyim. E, sihirli halka içine sekiz sık iğne ile başladık birinci sıra olarak. Daha sonra sırayla e, ikinci sırada hep çift battık. Üçüncü sırada bir tek bir çift, e, iki tek bir çift, üç tek bir çift diyerek gitti ve onuncu sırada sekiz tek bir çift olarak e, tepe kısmını tamamladık. Şimdi artık hiç arttırma yapmadan dümdüz öreceğiz. Yan kısmına geldik. E, on iki santim kadar dümdüz öreceğiz. Evet, hiç arttırmadan bütün ilmeklere yine arka e, bölümlerine basa, e, batarak bu şekilde hiç arttırmadan dümdüz on iki santim kadar öreceğiz. Evet arkadaşlar, şapkamızın yan kısmını tamamladım. Şöyle şimdi e, ölçü vereyim. Şöyle yan kısmını on iki buçuk santim kadar ördüm. Yani on iki santimle on üç santim arası bir uzunluk yaptım. Şimdi e, terek kısmına geçiyoruz. Şimdi şuradaki bu kot farkını e, azaltmak için şöyle yapacağız. Şöyle yapıp şunun içinden geçireceğiz. Evet. Şimdi e, tereğin ilk sırasında bir tek bir çift yapacağım. Tek yaptım. Şuraya bir işaretleyici koyayım. Evet. Şimdi tek yaptım. Bir sonrakini çift yapıyorum. Bu tek, bir sonraki çift. Dışarı doğru açılması için yapıyoruz bunu. Bir tek, bir çift. Evet. Bu sırayı, yani birinci sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet. Birinci sırayı tamamladık. Tereğin birinci sırasını başladığımız noktaya döndük. Şimdi artık dümdüz öreceğiz. Hiç e, arttırmadan bütün ilmeklere bir tane e, batarak tereğimizi tamamlayacağız. Yaklaşık bir beş altı santim kadar tereğimizi örmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, terek kısmını bitirdim. Biraz kısa yaptım ben tereyi. Şöyle e, yaklaşık dört santimlik bir e, terek ördüm. Şimdi son sırasını yapacağız. Siz daha uzun e, bir iki sıra daha ekleyebilirsiniz. Evet, tereyi uzatmak için e, aynı şekilde hiç e, artırmadan iki sıra e, daha örüp e, uzatabilirsiniz. Şimdi son sıraya geldik. E, şuradaki kot farkını azaltmak için şöyle yapıyorum. Şunu içine alıyorum. Evet. Şimdi ters sık iğne yapacağız. Bir zincir çektim. Geriye doğru ilmeklerin içine batıyorum. Şöyle her bir ilmeğe bir tane. Bu dış kenarına kordon görüntüsü verecek. Şöyle hepsine sırayla birer tane batarak şapkamızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şapkanın dış kenarında yaptım ve bu şekilde tamamlandı. Şimdi üzerinin e, işlemesini yapacağım. E, bunun için şöyle e, örgü yünleri kullanıyorum. Bunları iki kat olarak kullanacağım. Bu şekilde. Evde kalan yünlerinizi değerlendirebilirsiniz bu e, işlemelerde. Bunun yanında şöyle minik ipleri e, var Nako'nun. Bunlar esas itibariyle böyle örgü üzerine işleme için kullanılıyor. Rengarenk minik e, renkli projelerde de kullanılıyor ama esas itibariyle işleme iplikleri. Bunlardan da edinebilirsiniz. Bu işlemeler için daha önce şu kazak üzerinde işlemelerin nasıl yapıldığını anlatmıştım ee, kısaca. Böyle e, o videodan faydalanabilirsiniz. Buradaki teknikleri kullanarak e, şapka üzerine de işlemeleri yapacağım. E, açıklama kısmına da bu videonun linkini bırakıyorum. Evet, diğer şapkada bu şekilde işlemeye devam ediyorum. Bakın aynı ipliklerle şuradaki kareleri şöyle baz alarak bu tığ işi sık iğnenin üzerine nasıl işleme yapıldığına dair de ayrı bir videom var. Onun linkini de bırakıyorum aşağıya. Oradan izleyebilirsiniz. Bu da bu şekilde işlenecek. Evet, şapka üzerine işlediğim çarpı işinin deseni bu. Bunu şimdi Ekrana veriyorum. Ekran çıktısı alıp dilerseniz bu deseni işleyebilirsiniz. Evet, e, bir bahsettiğim videoda da anlattığım gibi e, bu e, sık iğneler üzerinde şöyle e, her bir ilmeğin oluşturduğu şöyle kareler var. Şöyle dört kenarı e, delik olan. Her birine e, çarpı işi yapıyoruz. Bir etamin e, karesi gibi düşünerek şöyle ipliğimi de iki kat kullanıyorum. Şu şekilde bakın buradan çıkıyorum. Böyle sonra bakın şöyle alttakine geçiyorum. Böyle şu köşeye batıp sonra şuradaki bakın delik kendini belli ediyor zaten. Küt uçlu, böyle küt uçlu bir etamin iğnesiyle işliyoruz. Şöyle aynen etamin işler gibi bu şekilde işliyoruz. Evet. Örgünün işleyişinden dolayı e, hep e, aynı yöne döne döne ördüğümüz için biraz hafif e, sola çekiyor gibi oluyor desen. Şöyle bakın, hani şöyle gitmesi gereken şöyle gidiyor ama o da bir e, hoş hava veriyor. Hani desen yamuk gidiyor diye düşünmeyin. Evet, bu şekilde. Evet, şapkalar tamamlandı arkadaşlar. Böyle her iki tarafına da işledim. Şöyle yakından göstereyim. Belki hani model olarak alırsınız. Şöyle göstereyim. Evet, diğer tarafına da aynı şekilde bu şekilde yaptım. Evet, bu da e, kaneviçe işleme şeklinde. Evet, bu şekilde e, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.